Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şu an vlog 2'deyiz. Biraz yüzüm dağınık gözükebilir, kötü gözükebilir. Çünkü yani yeni uyandım. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Yarım saat kaldı bitmesine. Yani şu an saat 11'i 11.30, yani saat 12'de bitiyor kahvaltı. Ben 11.30'da uyandım çünkü saat 6'da uyudum. 6'ya kadar hiç uyumadım. Yolda olduğumuz için. Uyuyabilirdim ama uyumadım. Neyse. Şimdi odanın vlog gelecek şimdi. Odayı göstereceğim. Ondan önce bir kahvaltıya gideceğim. Yemek yiyeceğim. Açım çünkü. Ondan sonra yani yemeği falan göstereceğim. Ondan sonra gelip hemen yani şey evimin videosunu çekerim. Zaten biliyorsunuz aynı, neredeyse aynı işte. Sadece işte yine de göstereceğim. Neyse. Kahvaltıda görüşürüz. Kahvaltı kapandı. Nasıl bilmiyorum ama daha 20 dakika kala kapandı kahvaltı. Orası kötü. Bir de bugün de yağmur yağacak. Orası da var. O yüzden çok yağmayacak ama yine de bugün ne yaparsam bunların hepsinin vlogunu çekeceğim. Şimdi hemen odama gideyim. Yani evime gideyim. Oranın bir videosunu çekeyim. Çünkü her vlog 2'de öyle yapıyorum. Neyse, şimdi gidip hemen yoldayım. Şimdi hemen gidiyorum evime. Orada işte göstereceğim evimi. Hadi bye. Evet arkadaşlar, şimdi odama geldim. Gördüğünüz gibi. Şöyle dıştan görünüşünü de göstereyim. Pek göremiyorsunuz da geriye gitmem lazım bayağı. Neyse, her şey. Odanın numarası 3322. Giriyorum. Kapıyı itmek de zor oluyor. Neyse. Kapatalım. Şunu da cebime falan koyalım. Şimdi aşağıya koyacağım. Bütün ışıkları açayım. Okey. Açamadık bunları. Neyse. Özgür. Burada kahve makinesi. Burada işte bir şeyler falan var. Pringles var orada. Burası. Burada terlikler var. Burada bir mini bar var. Neler var acaba ya? İyi, güzel. Ben hiç bakmadım çünkü buraya. Ne? Neymiş? Ya onlar full protein böyle. Neyse. Ondan sonra burada mesela banyo falan var. Evet var. Ve bence banyo çok güzel. Özgür. Şurada bir banyo, burada bir banyo. Yani burası bence çok güzel çünkü hani işte ne bileyim mermeri falan güzel bence. Neyse.
Gelelim yatak odasına. İşte burada şeyler var. Burada iki tane yatak var kocaman. Burada televizyon var. Kumanda falan. Heh, işte burada da açılıp kapanan iki tane şey var. Neyse. Burada yatak var. Burada kahve falan var. Burada işte bir şeyler var, ne bileyim, daha böyle gördüğünüz gibi havlular var. Daha bavulları açmadığımız için böyle bavullar falan var burada. Şimdi balkon, terası, bahçeyi falan çekeceğim. Sonra hemen futbol oynamaya gideceğim. Oradan da videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi işte böyle. Zaten biliyorsunuz büyük ihtimal bunu. Geçen vlogdan, ama geçen vloglardan. Neyse, göstereyim dedim yine de. Mesela burada bahçe var. Şimdi hemen gidip oranın videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktım. Hemen göstereyim. Burası minik bir bahçe gibi bir yer. Burada bayağı kum var çünkü buraya aslında yeni eklemişler. Burası bir duş sistemi gibi bir şey, göstereyim. Burayı açıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuraya basınca su çıkıyor. İşte buradan da kendinizi falan yıkayabilirsiniz. Ayaklarınızı özellikle. Neyse, ben şunu bir yerine koyayım. Evet, birazdan koyarım. Burası bahçe. Burası kum oldu çünkü yani dediğim gibi denizden gelenler çok oldu. Burayı kesmişler. Ben geçen yıl yani buna olmamasını zaten istemiştim ama kimseye söylememiştim. Kesilmiş. Ne güzel. Burası da havuz, zaten biliyorsunuz bunu. Burası işte şezlong falan. Burayı zaten biliyorsunuz. Neyse. Şimdi ben gidip futbol oynayacağım. Orada bir futbol sahası var. Orada size gidip göstereceğim. Hiç oraya gitmedim. Ama ilk defa gideceğim işte oraya. Neyse. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buldum futbol sahasını. Orada kale var, orada kale var. Topum da burada. Kendi topumu getirdim çünkü top yoktur diye düşündüm. Yani getirmeseydim de belki otel şeyinden isterdim. Şimdi tek elle vurup topu göstermek zor. Kayabileceğim bir yer de yok. Ama yapabilirsem çekeceğim videosunu. Neyse arkadaşlar. Şimdi terliklerimi çıkarayım da. Onun dışında ne bileyim, futbol oynadıktan sonra Sahile mi giderim? Bir şey yaparım herhalde. Ya da dondurma almaya giderim büyük ihtimal. Onu da giderken ya da aldığımda falan onun videosunu da çekeceğim. Neyse. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar. Saat 12:27 geçen son videoyu çektim. Saat şu an 13:32. Bir saattir durmadan futbol oynuyorum. Bir abi geldi, hani biraz kalecilik yaptı birkaç dakika. İyi oldu ama şöyle kötü bir sorunum var. Çok fazla topa vuruyorum bakın. Top şurada kare ta orada şurada. Yani bayağı şey var. Mesafe var ve çok vurduğum için bakın arkadaşlar. Ayağım çok kötü kanıyor. Şuramda falan kanıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama dizim de kanıyor. Ayağım çok kötü kanıyor. Şimdi arka kamerayı açıp daha detaylı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Dizim de şöyle kanıyor. Burada da biraz kanama falan var. Ben çok vurdum. Ay, kramponumu getirdim yanıma ama giymedim. Çünkü uğraşamazdım onun için. Neyse. Yani buradan ta oraya kadar uzun mesafe. Dediğim gibi. Neyse. Birazdan yarım saat daha oynayayım. Sonra da toplamda 1,5 saat olacak ama yine de olsun, dondurma almaya gideceğim. Orada da videoyu yeniden başlatırım. Hadi bay. Evet arkadaşlar, futbol oynamaya tam durdum. 1,5 saattir oynuyorum. Yani bayağı yağmur yağıyor şu an. Gördüğünüz gibi bayağı ıslak. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın yani ayaklar full gitmiş. Neyse şimdi ben eve döneceğim. Evde biraz ayaklarımı, vücudumu falan yıkayayım. Ondan sonra dondurma almaya gideceğim. Orada sizi görürüm. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Scooter'ın sesi yanmasın. Şimdi ben dondurma almaya gideceğim. Şimdi hatta yoldayım, gidiyorum şu an. Ama size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Belki bu vlogda da olabilir. Ama yarın olursa bu videoya 5 like gelirse ki zaten önce vlog 1'deki 5 like'ı kırdınız. 5 like istemedim ama neyse, teşekkürler yine de. 5 like gelirse buradaki en ekşi şekeri alacağım ve yiyeceğim. Toxic Waste varsa o dünyanın en ekşi şekeri, onu alacağım. Tabi yani 150 lira gibi bir şey ama olsun, sizin için alırım. Deneyeceğim. Hiç tepki vermemeye falan çalışacağım ama yoktur diye düşünüyorum. Varsa alırım ama. Yani öyle söyleyeyim dedim. Onun dışında ya da o yoksa buradaki en ekşi şekeri alıp yiyeceğim. Neyse yani bu video 5 like gelirse alacağım. Bayağı pahalı burada. Ama olsun. Ya da belki de bu vlogda alırım. Neyse.
Şimdi ben dondurma almaya gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, dondurmamı aldım gördüğünüz gibi. Bugün bayağı yağmurlu olacak ama onun dışında hiçbir gün yağmurlu olmayacak. Yarın bilmiyorum. Yani yarın gece 1-2 gibi yağmur gösteriyor. O da bir şey değil. Büyük ihtimal o zamanlar pek uyanık olmam. Yani dışarıda olmam. Uyanıklığı bilmiyorum. Neyse. Onun dışında şimdi sahile doğru gidiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Öylesine duracağım. Kimse yok. Arkadaşım olsaydı iyi olurdu ama en azından yani arkadaşlar burada yaşamıyor. İşte ben bildiğiniz gibi ben İstanbul'da oturuyorum. Bodrum'a doğru geldim. O yüzden bütün arkadaşlarım da İstanbul'da oluyor. Neyse. Yani bütün değil de çoğu. Yani ne alaka bilmiyorum. Niye söyledim o kadar. Neyse. Bir sonraki ne yapacaksam ya da ne bir şey ilginç bulursam videoyu yeniden açacağım. Hadi bay. Evet arkadaşlar. Otelin sınırlarını aştım. Şu an yani sınırların kaç metre, 100 metre ötesindeyim büyük ihtimal. Böyle evet, yanlış kapattım uygulamayı da. Yani bilmiyorum. Yani terlik görüyorum, çorap görüyorum. Tam da şeyin gölün yanlarında yani düşündüğüm şey inşallah olmamıştır. Bir de şey, şimdi gölü göstereceğim de gölün etrafında böyle adam bana bakıyor 10 saat. Böyle beyaz bir tane araba bir şey, tam bilmiyorum. Büyük araba gibi bir şey göstereceğim şimdi size. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi göl şurada. Adam bakın orada. Beyaz araba. Tam oraya gösteremiyorum çünkü adam görür yani ayıp olur. Ama neyse bana da bakmıyor gibi, hiç bilmiyorum nereye bakıyor ama yine de. Neyse göl de burası. Gölde su yılanları, hani böyle ısıran balıkları falan var. Tam adlarını bilmiyorum o balıkların da. Yani yine de tam kenarlardan yürümem lazım. İçine giremem. Zaten biraz da kirli olduğu için. Ve o kadar soğuk ki şu an. Neyse. Yani bir bak. Aa, bir kişi daha çıktı oraya gördünüz mü? Bilmiyorum, belki balık falan yakalıyorlardı onu da hiç bilmiyorum da. Her neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar. Otel de orada. Çok uzaktayım. 100-200 metre vardır eminim. İnşallah kaybolmam. Yani bu yol bildiğin sonsuza kadar devam ediyor. Uf, ayağıma bir şey dokundu. Neyse. Ve şöyle bir şey de var. Böyle o yolun sonuna kadar her böyle 50-100 metrede şey portakal konuluyor. Sanki bir şey takip etmek için. Mesela göstereyim. Bir dakika. Burada orada terlik falan var. Çorap vardı yani. İnşallah biri ölmemiştir burada da. Neyse. İşte burada da deniz var. Şimdi. Aha bu ne? Böyle Değişik şeyler görüyorum ama. Hadi şimdi o portakal. Bakın. Arkadaşlar. Evet. Ve bunlar da yepyeni portakallar. Yani hiç dokunulmamış. Böyle şeylerle falan dokundum. Bildiğin yani yepyeni portakal ve gördüğünüz gibi bak orada hayvan kadar var. Bir dakika. Görüyor musunuz bilmiyorum ama oraya biraz daha yaklaşacağım. Bak gölde de portakal var. Yani bilmiyorum, bana biraz garip geldi ama. Neyse bir de değişik şeyler görünce falan kaydı yeniden açarım. Onun dışında pek bir şey yok. Mesela şu an iki tane terlik görüyorum. İkisi de farklı renkte yan yana. Bilmiyorum. Mesela aha çok çok güzel mesela. Bunu kullanacağım. Ondan önce bilmiyorum. Değişik şeyler de görüyorum. Burada hap falan var. Hap kutusu. Biraz daha oh, bir şey kırdım ya. Ne kırdım acaba? Bilmiyorum. Böyle yanına gideyim. Bilmiyorum. Göl bana biraz değişik geliyor. Ha. Hayatımda pek görmedim. Çoğunlukla deniz falan gördüm de. Neyse. Deniz ve hani göl falan. Ya göl diyorum mesela, bu göl değildi ki, şeydi bu. Adını hatırlamıyorum. Neyse işte aynı şey. Çok soğuk, donuyorum şu an yani içine girince. O kadar soğuk ki yani insan ölür burada soğukluktan. Neyse. İlginç bir şeyler bulunca video kaydını açacağım. Yani bilmiyorum. Öyle şeyler gördüm de videoyu başlatmak istedim. Neyse. Bayağı ilginç ya da değerli bir şeyler bulursam dediğim gibi video kaydını açacağım. Neyse. Kaydı açınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yolun sonuna geldim. Tam sonu değil ama ben burada durmak isterim çünkü bak adam bana doğru... Ha yok, balık tutuyorlarmış ha, şimdi oltasını gördüm de. Neyse. Gördüğünüz gibi biraz yakınlaştıracağım. Orada hayvan kadar kuş var. Bir de bakın orada çok fazla portakal var. Niye portakal hiç bilmiyorum. Çok fazla portakal var. Yani bilmiyorum. Ah, hepsi gitti. Hepsi gidiyor. Neyse. Şu ana kadar pek ilginç bir şey görmedim. İki tane terlik gördüm. Farklı renkte. Onun dışında bir şeyler arıyorum ama ve bulamıyorum. Çok da soğuk yani şu an. Çünkü bugün yağmurlu. Onun dışında pek şey... Aha. Buldum bakın. Bir dakika. Gözgü ayakkabı buldum. Ben her şey buldum. Ayakkabı, terlikler, çoraplar falan. Ne bileyim. Aha burası mesela gölün burası. Bayağı temiz, kirli değil hani, bayağı açık. Gördüğünüz gibi açık görülüyor. Buradan yürülür mü? Evet. Ama Çok soğuk olduğu için yürümüyorum. Of, dondum. Vallahi dondum. Ah, o kadar soğuk ki yalnız. Ya şu ayağımı da sileyim. Of. Bildiğin dondurucu yani. Buraya yemek koysan ya da mesela dondurma koysan falan ya kirlenmezse donar. Aha, bir tane daha terlik buldum. Bir dakika. Aa, şey, ya of. Heh, o portakala bastım mesela. Aa, niye ya? Niye portakal var ki o kadar fazla? Dur ayağımı yakayım mı? Aa, çok soğuk. Yani şu kaç derece bu bilmiyorum ama. Öyle bakın. Çocuk terliği buldum. Ne bileyim, her yerde de terlik var, bırakmışlar. Niye yanına götürmüyorlar onu da anlamış değilim. Neyse. Yine yürüyeyim. Evet arkadaşlar. Portakal orada. Burada hayvan kadar portakal var. Burada yetişiyor mu? Evet ama yani niye sadece burada hayvan kadar var onu da anlamış değilim. Bakın arkadaşlar, otel ta orada. Yani bildiğin sınırları 200-300 metreyle açtım. Ha bak. Orada bot gibi bir şey var gördüğünüz gibi. Ya da şey kurtarıcı oluyor böyle yuvarlak simit gibi kurtarıcı işte ondan var. Neden var bilmiyorum, orada yatıyor. Burada bir şey buldum mesela. Ne buldum? Böyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Ya 3x'e tutuyorum onu sadece yüzüme. Neyse. Gördüğünüz gibi sonlarına geldim. Burada denizde bu göl şeyi birleşiyor. Onun dışında yani pek diyecek bir şey yok. Burada da bir şey yok zaten. Burada bir şey gördüm mesela. Bu ne? Yok. Rastgele bir şey. Yani bir şey yok. Videoyu da pek uzatmak istemiyorum. Ben sadece burayı göstermek istedim. Neyse ben şimdi otele gideyim. O şeker, ekşi şeker satan yere ya da şekerci işte gideyim. Bakayım neler satıyorlar, nasıl şekerler satıyorlar. Belki bugün alırım, belki yarın. Yarın alırsam bu videoya 5 like gelsin. Neyse. Ve şurada çok güzel bir taş buldum bu arada. Nerede o? Aa, heh, şurada. Öyle. Şöyle taş sektireceğim. Yorumlara yazın size kaç sektiririm. Ya sektiremedim, bir dakika. Elimde telefon olunca.
Bu da büyüktü ya. Bir dakika. Yapamıyorum ki. Tek el. Tek olmuyor. Okey, iki yaptı. Neyse, şurada da güzel bir taş buldum. Gölde böyle bir şey bulursam mesela kayaya falan yaklaşmış bir şey güzel olur. Video kaydını da açarım yani. Yani değişik olur. Of, bayağı soğuk yalnız. Bunu diyorum ama giriyorum da içine. Neyse. Daha ilginç bir şey bulunca işte ya da bir şey olunca falan video kaydını yeniden açacağım. Neyse. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, iki tane ilginç şey buldum. Hatta üç falan. Bir tanesi şöyle bir taş. Taş değil ama böyle sesi de böyle. Bilmiyorum. Böyle tutum şey var. Ben pek anlamadım ne olduğunu. Eve götürür müyüm bilmiyorum. İki tane de şöyle çok güzel bir taş buldum. Şöyle. Bence baya güzel. Bilmiyorum, bunu almayacağım. Attım bunu. Onun dışında neyse. Bir şey bulunca falan videoya başladım. Evet arkadaşlar, şimdi kaydıraklara gideceğim. Su kaydıraklarını kapatmasına 1 saat 20 dakika ya da 1 saat 10 dakika gibi bir şey var. Telefonumu tişörtümün yanına koyacağım. Tişörtümü alacağım, koyacağım. Altına koyacağım. Telefonumu inşallah çalınmaz. İnşallah. Bunu birkaç kere yaptım, çalınmamıştı. Ama inşallah dediğim gibi çalınmaz. Çalındıysa bunun büyük ihtimal görmüyorsunuzdur. Çalınmadıysa da yani ne bileyim görmüyorsunuzdur. Ay, çalındıysa görmüyorsunuzdur. Çalınmadıysa görüyorsunuzdur. Neyse. Gideceğim. Önce bir göstereyim burayı. Galiba hiç göstermemiştim ama biraz daha yakına gideyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Arkada daha çok kaydırak var. Ama işte ben oraya kadar gidemeyeceğim. Neyse. Buradan şimdi gideceğim. Biraz kayacağım. Onu videosunu çekemeyeceğim çünkü yanında başka biri yok. Yani neyse. Bir sonraki aktivitede görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kaydıraklardan çıktım. Evime doğru dönüyorum. Çok soğuk. İnşallah evdeki o havuz sıcaktır. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Ne diyecektim? Bir dakika.
Tropik bir hava var.
Bakın tamam. Birkaç kişi geçti. O yüzden bir durdum. Bu videoya, tamam mı? Bir 5 like gelsin. Tamam mı? 5 like gelirse iPhone 11 ile havuza atlama videosu yapacağım. Herkes çok beğendi onu. O yüzden bir daha yapacağım. Tabii 5 like gelirse onu da atarsınız diye düşünüyorum. Neyse. Bir sonraki kesimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkıyorum. Yemek yemeye gideceğim, akşam yemeği. Ne bileyim, söyleyeyim dedim. Bu arada buz gibi havuza bir de yağmurlu gün atladım, yüzdüm. Onun videosunu pek çekemedim. Çok soğuktu. Neyse. Bir sonraki kesimde görüşürüz işte. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Yapacak pek bir şey olmadı. Kalmadı yani. Saat şu an 10 mu 10.30 mu 11 de olabilir. Yani 11 de 10.30 gibi bir şeydir. Neyse yani pek yapacağım bir aktivite yok. Birkaç saate de zaten odama gidip uyuyacağım. Bu vlogu da burada sonlandırıyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bir de bugün de bayram. Bayramınız mübarek olsun. Yarınki vlogda görüşürüz. Bu arada her gün vlog çekeceğim. Yani ne zaman kadar? Bir sonraki pazartesiye kadar. Neyse. Bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz.